Xabi Alonso olacak büyük ihtimalle. İkisinin hikayesi enteresan. Şimdi şöyle bir düşünelim. Geçen yıl e, kendi kulvarında ve uluslararası arenada Ancelotti'nin e, alabileceği beş tane kupa vardı.
Hı hı.
İspanya Ligi Kupası, Kral Kupası, İspanya Süper Kupası, UEFA Süper Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası ve bununla birlikte bir de kıtalar arası kupa. Hepsini aldı. beş kez Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu. Böyle birisi Türkiye'de olsa heykelini dikerler. Hiçbir zamanda gönderilmesi gündeme bile gelmez. Bir yıl sonra şampiyon olamadın, Şampiyonlar Ligi'nde de başarısızlık var deyip güle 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 dediler. Yani Real Madrid böyle bir kulüp ve genellikle işte Fenerbahçe ile ilgili de konuşulan, yani işte e, başarılı olacağız, niye acele ediyorsunuz? yedi yıl şampiyon olamadık, ne var bunda falan gibi söylemlerin karşısında aslında işin realist tarafı, yani Real Madrid şampiyon olursan kalırsın, olamazsan gidersin. Gerçeğini e, bir kez daha gördük. Bu kadar başarılı otuz bir kupası var. beş de bireysel e, dünyanın en iyi teknik direktör ödülü var. Yani otuz altı kupalı e, adamı dediler ki teşekkür ederiz, seninle çalışmıyoruz deyip kapının önüne koydular. Karşılığında Xabi Alonso, onun da enteresan bir hikayesi var. Çok büyük takımlarda, Real Madrid dahil e, takımlarda e, futbol oynadı. Sonra Real Madrid altyapısına geldi. Altyapıda antrenörlük yaptı. Yaş gruplarında, on dört on beş yaş gruplarında falan. Sonra Real Sociedad'ın B takımına gitti. Orada antrenörlük yaptı iki yıl. Sonra Bayer Leverkusen dedi ki genç bir teknik direktöre ihtiyacımız var ve takımın başına daha önce hiç böyle bir tecrübesi olmayan ama çok büyük gelişim vaat eden ve yaptığı işler görülen, takip de ediyorlar ya, futbolcu scout'u gibi teknik direktör scoutları da var. Yani bizdeki gibi kim olsun kim olsun ya bizim evin evlatlarından biri olsun, kim olsun ya İsmail mi olsun, Emre mi olsun, Volkan mı olsun falan demiyorlar. Adam ne yapmış, nereden geliyor, hangi eğitimleri almış, teknik direktör olarak nereden başlamış, on dört yaş grubundan başlamış. Onlara falan baktıktan sonra biz bunu alalım dediler. Aldılar. Asıl patlamayı geçen yıl yaptı. Bir önceki yıl sekizinci sırada bitirdi, altıncı sırada bitirdi Bundesliga'yı. Sonra geçen yıl UEFA Avrupa Ligi'nde de finale kadar çıktı Xabi Alonso. Yani bu bir tesadüf değildi. Onun için gerekli altyapı eğitimleri, bütün uluslararası diplomaları falan aldıktan, eğitimlerini tamamladıktan sonra bu alana e, çıktı ve şimdi de Real Madrid'in hocası olarak gündemde. E, bizim e, özellikle tek cümle bunu da söyleyip çıkayım. E, bizim futbolu bırakan e, oyuncularımız, özellikle milli takım başarılı kariyer falan varsa hemen teknik direktör oluyorlar. Daha diploma yok. Hiçbir tecrübe yok. Hiçbir saha kenarı organizasyonu yok. Ben de teknik direktörüm diyor. Başlıyor, sonra bakarız. Diplomayı sonra alırız deyip yola çıkıyorlar. Kervan yolda bizi Sonra da işte şekildeki olaylar oluyor. <laughs> Ya biz her konuda nereden olaya bakıyoruz onu anlatmaya çalışıyorum. Ancelotti'nin sağ kenarına gelmesi. Bu arada Brezilya Milli Takım Teknik Direktörü oldu. Zaten onlar ne zamandır istiyorlardı. Ee, oraya gitti. Tabii ki çok başarılı ve mutlaka sahipsiz kalmayacaktı. Mutlaka bir yer bulacaktı ama yani sürece bakın. Bir, beklentiler nerede? İki, oraya gelen kişileri nasıl seçiyorlar konusunu biz daha buralarda değiliz.